Karaculha Gönüllüleri Derneği ev sahipliğinde, Myra İnşaat Ahmet Yasin Çolak ana sponsorluğunda, İsmail Peynirci'nin sunumuyla "Yöremiz Yörük Geceleri" programına davet edilen AK Parti Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Muhammet Kökten, düzenlenen programa elli araçla katılırken, vatandaşlar tarafından sevgiyle karşılandı.
Karaçulha Gönüller Derneğimizin yapmış olduğu şenliğe arkadaşlarımızla birlikte katılmak için geldik. Sağ olsun arkadaşlarımıza destekçi oldu. Hep beraber Murat Başkanımızın eee, de- şenliğine katılacağız. İnşallah güzel bir gece olur.
Söyle yavrum dile, anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Benim kızını ben almam, ufacık kızını ver bana.
Programa ilgi yoğun olurken, geceye katılanlar şarkılar ve türküler eşliğinde doyasıya eğlendi.